Merhaba arkadaşlar. Üniversite tercih dönemi yaklaştığı için sizlere yardımcı olmak adına ben de okuduğum şehri ve burada kaldığım yeri size tanıtmak istiyorum ki aklınızda birkaç bir şeyler oluşsun. Beraber bakalım neler varmış. Evet arkadaşlar, şu anda Gelibolu Caddesi'ndeyiz. Bu taraf biraz Görükle yerleşimin bir tık 10 dakika kadar uzaklığında, bir tık 10 dakika kadar uzaklığında. Bu taraf ayrı bir yer gibi. İşte nargileci arkadaşlarımızın daha çok bu taraflara geldiğini görüntülüyoruz genel olarak. Çünkü nargile tarzı kafeler daha fazla. Bunun dışında işte kafe içmeye, bunun dışında kahvelerimizi içmeye, çaylarımızı yudumlamaya kafelerimiz var, künefecimiz var. Başka neyimiz var? Oyun oynadığımız bir kafemiz var. 101'di, Batak'tı, Okey'di, Tavla'ydı gibi. İşte A101 olsun, büfeler olsun, onlar bulunmakta, dönerciler falan. Arkamda bir tane Lamborghini var. Nargileci arkadaşlarımızın takılmayı sevdiği kafede genellikle bu tarz arabalar oluyor. Geçen sene mesela şey vardı, BMW simli ama full simli. İnsanlar fotoğraf çekiliyor falan. Arabalarla fotoğraf çekilmek istediğiniz zaman işte tam noktası bura arkadaşlar. Lamborghini'ler mi dersin? Üst seviyeye geçmişler. BMW'ydi geçen sene. Evet, şu an gördüğünüz büfe benim genellikle takıldığım büfe arkadaşlar. Neden? Çünkü evime en yakın büfe orası. Öyle. Hadi gidelim. PUBG Mobile. Evet arkadaşlar, burası Trio Yaşam Merkezimiz. Burası genellikle öğrencilerin takılmaktan çok keyif aldığı bir yer. Şu an kimse olmadığı için maskemi çıkarıyorum. İşte kafeler, bar tarzı kafeler, barlar. Yani genellikle alkollü mekanların olduğu yer. Spor salonu da var. Trio Merkez'in içinde yurtlar da bulunmakta. Yani öğrenciler de kalıyor falan. Güzel etkinlikler oluyor. Arkamda da logosunu gördüğünüz her şey burada bulunmakta. İşte Starbucks direkt bu tarafta. Spor salonu var Trio'ya ait. Genellikle buralarda oluyoruz. Belediyeye ait olan hemen Trio'ya böyle bağlantılı bir şekilde dümdüz gittiğinizde bir koşu yolu var. Deniz olmadığı için burada sahil derlerse şaşırmayın. Sahil dedikleri o yer Trio koşu alanı. Ayrıca Trio'da gece kulübü dediğimiz Danza var. Burada.
Bir de ayrıyetten bowling salonu da var. Yani güzel, eğlenceli bir yer. Trio. Trio'da yok yok arkadaşlar. Evet, şimdi canım belediyemizin bize sunmuş olduğu hizmetlerin olduğu yerdeyiz. Burada işte koşu yolu dediğimiz yer, sahile iniyoruz dediğimiz denizsiz sahil yeri. Tam arkamda Trio merkez var. Oradan kaptırdınız mı buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda tam oturduğum yer skate park. Öyle güzel bir çevreyi de alabiliriz şu an. Arkamda görmüş olduğunuz çimenlik arkadaşlar. Biz genellikle akşamları buraya geliyoruz. Gündüzleri çok insan olmuyor ama güzel çimenlik alan. Alıyoruz sandalyeleri. Sohbet, muhabbet. Görüyorsunuz saha, futbol sahası. Burası komple şu şekilde ileriye doğru sahalar var, kortlar var, tenis, badminton, voleybol, işte basketbol. <laughs> Tamam. İşte basketbol, voleybol, badminton, tenis, ne ararsanız var. Voleybolda plaj voleybolu var. Normal <laughs> voleybol var. Öyle güzel ama şöyle bir şey var. Burası belediyeye ait olduğu için istediğiniz gibi gelip kullanabiliyorsunuz. Fakat ücretsiz ve saatli. Yani randevu almak gerekiyor. Yanılmıyorsam gece 12'den itibaren kapanıyor. Öyle güzel yani, eğlenceli. Alın topunuzu gelin. Hadi bakalım. Devam ki. Bu da köpeklerimiz. Buranın köpekleri meşhurdur. O yüzden gece tek başınıza çıkmayın. Bir şey yapmıyorlar da korkuyorsanız çıkmayın. Evet arkadaşlar. Bu açık. Evet arkadaşlar, burada da genellikle işte gitarını alan, darbukasını alan, halay çeken, horon çeken, şarkılar, türküler söyleyen arkadaşlarımız mevcut oluyor. Şu alanda da işte dans ediyorlar. Hip hop yapan falan da oluyor. Güzel, eğlenceli yani. Neye göre, kime göre bakmak lazım gibi şeyler. Bebişkom. Öyle.
Burası da yürüyüş parkının son bölümü. Artık son bölüme geldik. Yapay tırmanma duvarı. Burada randevu alıyorsunuz. Dağcılar, mağaracılar geliyorlar burada çalışıyorlar. Görükle'yi neden tanıtıyorum? Çünkü buraya yerleşeceksiniz. Ya okuldaki yurtlarda kalacaksınız ya burada olacaksınız. O yüzden iyi tanıyın istiyorum. Güzel yerler var. Yani ben çok seviyorum Görükle'yi. Normalde Ordu'da yaşıyorum biliyorsunuz.
Okulda kalsanız bile buraya takılmaya geleceksiniz.
Yani bir de öyle bir şey var. Hani okulda bile kalıyor olsanız zaten okul dediğin yer Görükle'ye 10 dakika, yürüsen yarım saat falan. Minibüsler geçiyor yerleşimden. Yani burayı tanımak zorunda gibi bir şeysiniz artık okulda yaşasanız bile. Onun haricinde gerçekten burası bataklık gibi arkadaşlar. Giren çıkamıyor. Ben mesela 4. yılımdayım ve gitmek istemiyorum. Yani kötü anlamda demedim bunu. Cidden gitmek istemiyorum. Yalan mı?
Değil.
Teşekkür ederim beni onayladığın için. Şu anda Büyükşehir'e ait Gençlik Merkezi'nin önündeyiz. Burada genellikle kültürel faaliyetler gerçekleşiyor. İşte tiyatro, film gösterileri gibi. Ama öğrenciler genellikle burayı ne için kullanıyor? Ders çalışmak için. Fakat sınav döneminde şöyle bir sorun oluyor. Yer bulamıyorsunuz. Çok çalışkan öğrencilerimiz var. O yüzden burası tıklım tıklım oluyor. İşte bedava çay, İnternet hızlı, kütüphanesi oldukça sessiz. Gerçekten ders çalışmak için verimli zamanları burada geçirebilirsiniz arkadaşlar. Güzel yer Görükle Gençlik Merkezi. Işıl ışıl. 2 yıl oldu yapılalı. Malum hava sıcak, o yüzden biraz serinleyelim diye bir kafeye oturduk. Burada birkaç cümle söyleyeyim size. Bursa Uludağ Üniversitesi'ne gelecek olan arkadaşlarımız için topluluğa girmelerini kesinlikle öneriyorum. Çünkü bizim topluluklar gerçekten işlerinde, özellikle bazı topluluklar işlerinde yetkinler, ciddi ciddi emek sarf ediyorlar. Hem arkadaş çevresi edinmeniz açısından hem de hani ilk kez üniversiteye başka bir şehre geliyorsunuz. Yani güzel ortam, güzel bir çevre edinme açısından gayet iyi bir durum. Topluluklara katılın. Örneğin geçenlerde sinema topluluğunun bir açık hava film gösterimi olmuştu. Onları zaten takip ediyorum ve işlerinde gerçekten başarılı ve yetkin buluyorum. Topluluklara katılın arkadaşlar. Yoksa biraz boş geçer üniversite yılları. Görükle yerleşim dediğimiz yerin tam ortasındayız. Burası Görükle yerleşim. Buradan minibüsler geçiyor. Bu minibüsler okula gidiyor. Okuldan geliyor.
Görmüş olduğunuz şurası duraklar ve yerleşim. Burada çok vakit harcayacaksınız. Otobüs beklemeler, minibüslerin dolu geçmesi, doğal olarak boş minibüs beklemeler gibi. Burada genellikle işte yeme yerleri var, kafeler var, bilinen kafeler, barlar var. Ha, tamam. Bu kısım, ya hatta barlar sokağı bile diyebilirsiniz. Barların bulunduğu, işte club'ların bulunduğu yerler, eğlenceli mekanlar daha çok yerleşim tarafında. Oyuncuların falan bulunduğu yer hemen biraz aşağıda. Şu an bulunduğum yer Kazım Koyuncu Sokağı. Hemen yanında ATM'ler var, yerleşim ATM'leri. Hemen arkamda full sadece kafeler var. İşte oyun alanları, kafeleri bilmem ne. Bu tarz yemek içmek için yerler bulunmakta. Şu an tam bulunduğum noktada standlar var arkadaşlar. Broşür falan dağıtıyorlar. Yani uzattıkları zaman alın, ayıp. Onlar da çalışıyor sonuçta. Olsun. Evet arkadaşlar, şimdi Görükle'nin köy içi tarafına doğru geldik. Yani bundan sonra biraz daha gitsek köy içine giriyoruz. Ondan önce bu tarafta neler var ondan bahsedeyim. İşte McDonald's burada, Burger King burada, ne bileyim işte Gratis var, Migros var, Abişoğlu var, pastane, fitnessçılar var, spor salonları var. İşte başka bakıyorum, bakıyorum. Karadeniz Kalender var. Orada uygun yemek yiyebiliyorsunuz az bir paraya, bir sürü menü. Hemen arkamda bir pastaneci var. Orada da geceleri genellikle sıcak sıcak böyle poğaça çıkarıyorlar. Güzel oluyor geceleri bunları yemek. Hemen tam da biraz da arkamda Okyanus Bar var arkadaşlar. Daha doğrusu tamam dur. Bir dur. <laughs> Evet arkadaşlar, tam biraz sağ tarafında kalan bir Okyanus Barımız var. Daha doğrusu eski adıyla Okyanus Bar. Artık Atlantik olmuş. Yani 4 yıldır şuradayım. 4 yıldır hepimizin hayali nedir? İçine bakmak yani ne olup ne bitiyor arkadaş. Böyle bir şey olamaz. Bu olmadı ya. Bu yolun sonunda üniversite var. Kampüsün içinde oluyorsunuz. Çevre yoluna çıkabiliyorsunuz falan. Ama şimdi şöyle bir şey. Uludağ'ı tanıtmayacağım bu videoda. Bunu da söyleyeyim. Uludağ Üniversitesi'ni de tanıtmak isterdim ama onu tanıtmayacağım şimdi arkadaşlar. Belki part 2'de olur. Daha çok öğrencilerin kaldığı okula yakın semt tanıtmak istedim. Yani Görükle'yi. Çünkü bizim için yaşadığımız yerde önemlidir.
Arkadaşlar ben videoyu çekerken gayet eğlendim. Yani güzel bir video oldu. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum.